O da oluyor diyor, tilki diyor.
Allah belanı. Bunları çek, bunları.
Allah faşoları ve komünistleri. Hadi bir daha.
Kameraya çekin, kameraya.
Bu bir ilticacıdır, yetimdir.
Haydi kendisi güven. Sen veriyormuş gibi yap, o da alıyormuş gibi yap.
Babalar günü kutlu olsun.
Sağ ol baba.
Kardeş hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Mahcup ettin beni. Beni mahcup ettin. Vallahi.
Ya
Lan adımı çingeneye çıkarttın.
En az 2 ay yalvardım hadi.
Bir de kameraya göster şunun güzelliğini.
He.
Fosiline sokayım. Saat bu. Yok lan yok.
Ulan bir ay önce fosil saat aldım sana.
Fosil fosil dedi.
Manyak.
Aç.
Sen bu saati getirdiğini söyleseydin ben seni kapıda karşılardım ben.
Özcan, Özcan. Şunu aç. Aç da bir kamerayı iyi görünsün.
Ramazan. Abi bizim kankilik Allah rahmet eylesin. Saat geldi kankim.
Bilseydim bugün saat almazdım Flomart'tan.
Oğlanı aldım.
Fosil fosil dedin, en sonunda bana da büyük koca bir fosil aldırttın.
Kaç para verdin? 420'sin.
450.
Nereden buluyorsun sen bu fasulyeleri lan?
Hepsini gördün mü?
Ökçen abicim.
Tamam pardon.
Sen niye böyle yaptın? Niye böyle yaptın? He? Ama niye böyle yaptın?
Vallahi.
Ben sana. Vallahi.
Gerçekten utandı. Gerçekten utandı.
Yok vallahi.
Yok.
Dedim sen yok. Tamam.
Şaka yaptım.
Yok güle güle güle. Güle güle.
Aa.
Bir saat ya artık
Alo.
Ya gel ya.
Sevilmek ne kadar güzel bir şey biliyor musun?
5 dakika önce benden fingirdeşiyordu. Şimdi bir saate değişti mi Özcan? Ayıp oluyor valla.
Ben getirdim o bardağı yıkadık. Yeni yıkadık ama. Ben getirdim de yıkadık.
Bu çıkıyor. Ay bir saat Ökçen abicim ya. Çılgın. Çılgın demiş. Sade bozuk değil. Ökçen abi sade bozuk. <laughs> Bozuk olmasın de.
Bozuk olmasın, doğru diyor.
Ne kadar duygulandım. Kardeşim bu adam canı sıkıldı mı? Bir fasulye mi alıyor?
Adamı yediler karım var.
Bile bile çekiyor.
Bu galiba ölmeyi bayılmaz zaten. Şimdi onca emsalleri var. Yerde böyle paspas gibi silmedi mi?
Nereye aracaktın desene?
Mustafa bizim suçumuz yok kardeş.
Kestane aracaktım.
Tabii.
Ya
elimden şöyle düşünce.
Ya bir yıkılsa pat diye gidiyor şuraya doğru. Ya olsun benim yerim incisin, senin bir yerin incisin. Ben çabuk ayağa kalkarım. Sen kimse de ayağa kalkamaz.
Hele şu telefonunu göster. Kameraya göster.
Getir hele.
Ağlıyor mu abisi?
Oo,
Patron arayınca el ayağı titremiş patron.
Cana geleceğine malıma gelsin.
Vay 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 vay.
Ne oldu abi?
Ben Ayşe'ye verdim ya o saat.
Elimden düştü.
Şu ipneye de söyleyin, ipne de gelsin ya.
Ne kim? Kadir mi?
Yok ya şey ya. Aydın.
Kıçına vur kıçına.
Kıçına vursana.
Arkasına vursana.
Şey.
Üstüne dökülmesin diye şey. Sallayacağım da şöyle.
Vay vay vay. Hem torpak. Sen bu işlerin uzmanı olmuşsun.
Uzmanıyız ya. Bazıları gibi kıyık değiliz ya.
Kurtlu mu?
Yok ya.
Ben anlamam. Ya ben çok seviyorum bunu, yedim alerji yapıyor.
Ramazan, Prosent yaparsan bu kirve alsın arabalar oradan mazot.
damaklarım kaşınıyor.
Abi bir yandan da buraya.
Zaten geliyor arabaları saz kalınca.
Bir yağmur yağdı mı da kurtlanır yani.
La tren yolu nere oğlum biz zaten.
Son rakı jübilesini benimle yaptı Riit'te. Bundan 4 sene önce. Gidiş şu gidiş patladı gitti. Daha değişmiyor.
İçmiyor mu Ramazan? Sen? Rakı. Sinoplusun sen, içmen lazım. La ben de içmiyorum, ben de hatıra.
Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Şu benim sevdiğim başta oturur, elin derdi beni bitirir. Ayrılık bize ölüm getirir. Geçti dost kervanı,
eyleme beni, eyleme.
Beni.
Geçti dost kervanı,
Dost kervanı eyleme beni, eyleme beni. Yaşar sen uğurlayacaksın bu ara.
Arkası neydi lan?
Ululü'den sonra köprünün altında yankıda var ya, iyi ses çıkıyor.
Intro yap, intro Yaşar buradan yap.
Yaşar introyu burada yap la.
Şimdi abi hazır MHP geçmişken diyorum şöyle bir olur bakalım ya.
Yok.
Valla.
Özcan tilki gibi uğurluyor da hani nerede Özcan?
Yeşil başlı gövel
Emin abi yapıyor şimdi.
Diyor ben tilki gibi yapıyorum.
ördek uçar gider göle karşı. Eğricesin tel tel etmiş uçar gider yare karşı. Eğricesin tel tel etmiş uçar gider yare karşı. Allı turnam kalın gelir, inci mercan yükün gelir. Eyvan eyvan kokun gelir, yar oturmuş yere karşı.
Kadir işin kötü zoom yaptı.
Hadi ya.
Vallahi.
Kel kafayı.
Dişini gördüm, kel kafayı gördüm, gırtlağı gördüm.
Ice doldurun. Hacıya ice doldurun.
Atmayınca sevda baştan geçmiyor, sarılıp yatmayınca.
Odam kireçtir benim, yüzüm kireçtir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm kireçtir benim. Koynunda gir koynuma,
Olmaz olmaz mı?
Telim ilaçtır beni, soyun da gir koynuma, telim ilaçtır beni. Baba benden
Allah Allah!
Derviş miyem, kürkümü giymiş miyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem? Sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem? Oğlum ben aşık oldum, rahat bırakın.